Sevgili izleyicilerimiz, bugünkü programımıza hoş geldiniz. Bugün yine muhteşem bir konuğumuz var. Kendisi NLP Master derecesinde uzman, hipnoterapist ve spiritüel yaşam koçu. Sevgili Dilek Akay, hoş geldin.
Hoş buldum. Teşekkürler Berrin'ciğim.
Nasılsın?
Berrin diyeceğim sana arkadaşım olduğun için.
Tabii ki. Tabii ki. Çok memnun olurum.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Çok teşekkürler.
İyiyim. Sen nasılsın?
Çok mutlu olduk biz de geldiğin için.
Çok sağ olun.
Hoş geldin Dilekçim. Teşekkür ederiz.
Hoş bulduk Mehtapçığım. Ben teşekkür ediyorum bana böyle bir teklifle geldiğiniz için.
Güzel güzel bilgiler alacağız senden bugün.
Çok mersi.
Sağ ol. Başlıyoruz. <laughs>
Biraz kendini anlat bize istersen.
Tamam. 1963 Denizli doğumluyum. Bundan 2,5 yıl önce İstanbul'a geldim.
Hı hı.
25 yıl Denizli'de bankacılık yaptım. İş hayatım hep orada geçti. Ailemin olduğu memlekette. Fakat içimde hep İstanbul'a yaşama tutkusu vardı. Emekli olduktan sonra 2012'de artık benim fırsatlarım da uygun olduktan sonra İstanbul'a yerleşmeye karar verdim. İşte 2,5 yıl önce buraya geldim. Fakat bu dönemde 2012'den sonra emeklilik hayatının benim dünyaya katkı sağlamama izin vermediğini gördüm. Yani çok şey bir hayattı, çok sınırlı bir hayattı ve ne yapabilirim diye bir yola çıktığımda kişisel gelişimin, en çok ilgim olan kişisel gelişimin bana rehberlik ettiğini fark ettim.
Hı hı.
Ve bu alanda çalışmaya başladım. Önce içinde liderlik eğitiminin de bulunduğu bir network sisteminde yer aldım. O sistemde dünya liderlerinin birçok kitabını okuyup konuşmalarını dinledim 5-6 yıl boyunca. Bu bende aslında benim kim olduğumu, ne yaparsam acaba kendimi daha iyi hissedebileceğimi ve insanlara ve dünyaya nasıl katkı sağlayabileceğimi fark etmeme sebep oldu.
Hı hı.
Bunu bitirdikten sonra İstanbul'a geldim ve burada da daha önce almış olduğum işte yaşam koçluğu sertifikam vardı. Fakat bu belirli alanlarda bana yetersiz geldi. Bunun üzerine NLP'yi koydum. Önce NLP Practitioner, sonra Master, sonra da hipnoterapistlik sertifikamı aldım. Şimdi de gerçekten aşamadığı sorunları olan ya da olduğunu düşünen kişilerin bunları fark etmesi ve şifalanması için danışmanlık yapıyorum.
Harika. Çok güzel.
Bu konulara ilk yöneldiğinde nereden başladın ya da ne oldu? Hani devrim niteliğinde bir şey olur insanın hayatına da bir anda başlar ya.
Evet.
Neydi esas bu kapıyı açan?
Mehtapçım şöyle, hepimizin hayatında travmatik birçok olay geçiyor. Ama biz bunların bizde ne kadar travma yarattığını belki hiç fark etmiyoruz. Çok uzun yıllar sonra fark ediyoruz.
Doğru, doğru, bazen fark etmiyoruz.
Bazen de hakikaten artık bu kadar travma olmaz dedirtebiliyor. Ben hiç böyle hani travmaların peşinden koşan, işte düştüğü yerde epeyce bir sürünen kişilerden değilim. Yani silkelenip hemen ayağa kalkıp acaba şimdi ne yapabilirim diyen bir kişiliğim var.
Ne kadar güzel bir özellik, evet.
Böyle olunca mesela işte hayatımdaki evliliklerim mesela, okulumla alakalı bazı beni yarım bıraktığını düşündüğüm sorunlar gibi birçok şey oldu travmatik ama bunları dediğim gibi silkelenip ayağa kalkarak atlatmaya çalıştım. Fakat yıllar sonra gördüm ki aslında ben kendimi çok iyi tanımıyorum. Çünkü hikayeler hep benzer hikayeler.
Evet.
Yani dönüp dönüp önüme tekrar geliyor.
Aynı şeyler geliyor.
Değil mi?
Dolayısıyla kendimi tanıma hikayesini incelemeye başladım. Bu hikayenin içinde bir kere hikayeleri ayırmayı öğrendim. Yani biz bütün olanı aslında hikayelerle bağdaştırıp sırtımıza yüklenip yıllar boyu onu sürdürüyoruz.
Çok güzel, evet.
Bu doğru bir şey değil. Hikayelerle olanı ayırdığım zaman netleştim. Ve neler yapabileceğime karar verdim. O da zaten kişisel gelişimdi.
Evet.
Yani kişisel gelişimde ilerleyerek, okuyarak, öğrenerek, insanları dinleyerek ve sonra bildiklerimi insanlarla paylaşarak bu yolu daha da açabiliyor olduğumu görüyorum şu anda. Yani beni buna yönlendiren yaşadığım olaylardı.
Çok güzel. Yaşanılan olaylar.
Çok güzel bir misyon edinmişsin. Bir de tanımlarken seni spiritüel yaşam koçluğu dedik.
Teşekkürler.
Yani yaşam koçluğunu biliyor pek çok izleyicimiz ama şimdi bunu öğrenelim.
Evet, evet. Evet, aslında yaşam koçluğu hani bildiğiniz gibi insanın hayatta neler yapıp neler yapmamasıyla alakalı netleşemediği konularda onun netlik kazanması için bir takım yollar önermek. Şimdi koçlar çok konuşmazlar. Karşısındaki danışan kişiyi sorularıyla konuştururlar. Ama spiritüel koçlukta daha farklı bir şey var. O da şu. Şimdi kişi çok donanımlı, çok iyi eğitim almış, maddi olarak çok iyi, çok iyi kazanıyor. Fakat gelin görün ki çok mutsuz. İçinde derin bir boşluk var.
İşte spiritüellik içine girdiği zaman aslında o boşluğun hangi nedenden dolayı oluştuğunu fark etmek gerekiyor. Ve bunu kişiler fark etse de çözümünü pek bulamıyorlar. <coughs> Bizim yaptığımız kişinin birazcık da ruhunu beslemesine vesile olmak. Yani karşılaştığı sorunlarda bizden koçluk alırken spiritüel anlamda aslında ne istediği, aslında bunu söylerken neyi ifade etmek istediği, ruhsal olarak bunun neye karşılık geldiğiyle alakalı ona bir aydınlık sunuyoruz biz. Evet.
Doğru. Çok önemli bu da.
Peki spiritüel koçluk ile ilgili çalışmaların var mı? Ya da ne tür çalışmalar yapıyorsun tam olarak?
Vallahi bu aslında
Yani hani mesela sana ulaşmak istediğinde bu konuya merak duyan insanlar hani neyi açılımıyla karşılaşacaklar?
evet. Evet.
Böyle net olarak nedir spiritüel koçluğun o kısmı, uygulama kısmı?
Evet. Uygulama kısmı şöyle, ben bunu ancak örneklerle açıklayabileceğim.
Ha, lütfen.
Daha güzel olur.
Hani çünkü bir şeyi yok, hani bir teknik veremeyeceğim ama örneğin birçok insanın, hatta belki de hepimizin
Anladım, anladım.
Hı hı.
parayla alakalı kodları var, değil mi?
Evet.
Yani kişi geliyor, diyor ki ben her şey çok iyi ama şu parayı bir türlü şey yapamıyorum. Yani çok kazanıyorum
Hı hı.
Yönetemiyor filan.
ama parayı yönetemiyorum diyor. <clears throat> Şimdi yapılması gereken birkaç net şey var. Bir tanesi gerçekten samimi ve dürüst olmak. Bizim sıkıntı çektiğimiz konuyla alakalı kodlarımız neler, onları tespit edebiliyor olmak. Tabii bunu kişiler kendi kendine bazen tespit edemeyebiliyor. Bizlerden yardım isteyebiliyorlar. Örneğin para bende hiç kalmıyor. Parayla ilgili acaba şöyle bir kodların olabilir mi? Para elinin kiridir. Çok para haramsız, çok laf yalansız olmaz. Boş ver, az olsun temiz olsun.
Tabii.
Evet.
Büyüklerimiz bunları hep söyledi.
Hep söylediler.
Artık bu büyüklerin sözü mü yoksa bir atasözü mü, inanın çok emin değilim.
Yani atasözü. Hı hı.
Ama bunlar bizim yüce varlığımızı, sonsuz varlığımızı kısıtlayıp sınırlandıran cümleler.
Peki bu cümleleri nasıl tespit ediyoruz? Hayır, ben böyle düşünmüyorum dedi kişi.
Böyle düşünmüyorum diyorsa aslında belki de parayla ilgili onu tıkayan başka şeyler vardır. Mesela ne olabilir? Birine borcunuz var 50 lira, minicik bir şey.
Tamam.
Evet.
Yani benim birine borcum var. Ay, yani belki önemsemedim, belki erteledim.
Önemli değil dedik.
Çünkü o kadar şeyiz ki hani o da beni anlayabilecek biri
Tabii.
Hı hı.
olmuyor. Gidip Berrin'e onu ödeyememenizin sebebini ya da ne zaman ödeyeceğinizin tarihini, yani bir mutabakata varmanız gerekiyor. Sizin mutabakata varmadan ertelediğiniz, yani hasır altı ettiğiniz her şey orada o konuda bir blokaj oluşturuyor.
Ne oluyor o zaman?
Evet.
Yani siz borcunuzu ödemezseniz ya da bir mutabakata varmazsanız o enerji alanı açılmadığı için bir tek para konusunda değil, diğer kanallarda da sizi tıkayan şeyler olabilir.
Birbirine bağlı.
Mesela annesiyle ilişkisi hiç iyi olmayan bir hanımı düşünün.
Hı hı.
Bu hanımın özel ilişkilerinin iyi olması çok mümkün değil.
Her şey oradan başlıyor.
Çünkü karma denilen şey var biliyorsunuz.
Evet.
Yani biz atalarımızdan da aldığımız ve buraya getirdiğimiz birçok şey var. Örneğin 3 yaşında bir şey oluyor. İşte biri konuşuyorsunuz ve büyüklerinizden biri size diyor ki sen küçüksün, sus.
Hı hı.
Çok yapılır o.
Çok.
Belki sizin kendinizi rahat ifade edememenizin, içinize atmanızın ve sizin de yanlış anlaşılmanıza vesile olunmasının nedeni bu.
Hı. Hı hı.
Benim konuşmamam gerekiyor gibi bir şey oluşuyor demek ki.
Çünkü siz orada hani 3 yaşındaki aklınızla bir karar alıyorsunuz ve diyorsunuz ki kararınız şu, ben susmalıyım.
Evet.
Tamam, ben o zaman sevilmiyorum. Nasıl sevileceğim ben? Daha çok çalışmalıyım.
Ha, evet.
Hı.
Daha çok kazanmalıyım. Her şeyi başarmalıyım.
Evet. Başka bir yöne kanalize olunuyor.
Evet. İşte bu. Yani birazcık geriye dönüp o noktaları tespit edip onların açılmasını samimi olarak sağlamak.
Evet.
Birinin arkasından dedikodu ettiniz.
Hmm.
Yüzüne, ya çok samimisiniz belki ama yüzüne bir türlü söyleyemediniz. Arkasından düşündünüz, konuşamadınız.
Hı hı.
Bu da blokaj oluşturuyor.
Çok kolay yapılır hem de.
Bu çok yaptığımız bir şey.
Değil mi?
Ya Berrin, ben senin arkandan şunları şunları söyledim ama önce özür diliyorum. Yani kusura bakma, beni de affet ama şunu şunu demek istemiştim. Sen bu konuda ne düşünüyorsun? Ya da ne yapabiliriz bunu düzeltmek için deyip orada da bir mutabakata varmak gerekiyor.
Dürüstlükten kasıt bu değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani her yerde kendine karşı da.
Dürüst ve samimi olmak. Kesinlikle, kesinlikle. Önce kendimize karşı zaten. Kendimize karşı dürüst değilsek yalan yalanı getiriyor, yalan öbür yalanı getiriyor.
Ya.
Sizin iletişiminiz de dürüstlükten uzak oluyor.
Evet, evet, dağ gibi büyür, uzaklaşıyor.
Uzak oluyor.
Aslında önce kendimizi kurtarıyoruz yani.
Spiritüellik böyle. Böyle bir koçluk veriyoruz.
Önce kendimizi tertemiz yapacağız ki rahat edeceğiz, huzura kavuşacağız.
Kesinlikle, evet, kesinlikle öyle.
Çok önemliymiş. Peki NLP nedir? Bununla ne alakası var?
NLP, önce bir iki teknik bilgi vereceğim.
Lütfen.
Nöro, linguistik ve programming kelimelerinin baş harflerinden oluşuyor. Amerika'da Dr. Richard Bandler'la dil bilimcisi John Grinder yıllarca ortak bir çalışma yapıyorlar. Aslında buldukları yeni bir şey değil.
Hmm.
Fakat buldukları şu, belirli olaylar karşısında insanlar nasıl tepki veriyor? Bir şey oluyor.
Mesela bomba patladı.
Mesela bomba patladı. Nasıl hareket ediyor insanlar? Önce ne yapıyor?
Yüz mimikleri nasıl? Beden dilleri nasıl? Ve hangi kelimeleri sarf ediyorlar? Ben size kızdım.
Tamam.
Çok sinirlendirdiniz beni, kızdım. Önce ne yapıyorum? Kullandığım kelimelerden nasıl anlamlar çıkıyor? Belki dilinizden çıkanla beden diliniz birbirinden çok farklı. NLP, dilinizden çıkanla beden diliniz arasındaki iletişimi kurmayı sağlayan ve içinizdeki potansiyelin açığa çıkmasına yardım eden teknikler bütünü. Net olarak bunu söyleyebilirim.
Çok güzel.
Çünkü 8-9 tane teknik var NLP'de. Bu teknikler sizin aşamadığınız her neyse o sorun, onu aşmanıza yardım ediyor.
Mesela köpek korkusu. Köpek korkusu yani ya da kedi
Çok vardır.
Evet, çok var.
korkusu birçok insanda vardır bu.
Çok var, evet.
Saygı duyuyoruz ama bu konu örnek olur mu bunun için?
Olmaz mı? Tabii çok fazla olur. Bir tane örnek vereyim. Bunu benim hocam anlatmıştı. Benim de yaşadığım bir takım deneyimler var ama bu çok çarpıcı. Kedi korkusuyla geliyor bir kişi hocama. Yapılan ona uygun terapi her neyse o yapıldıktan sonra kişi önüne çıkan görüntülerden, yani hatırladığı olaylardan diyelim, şunu görüyor. Bir tane çöplük var. Kendisi 5 yaşında. O mahallenin çöplüğüne çöp dökmeye giderken çöplüğün kapağını açıyor ve içinden bir kedi atlıyor üzerine.
Evet.
Ama bunu ömrü boyu bilmiyor.
Çok enteresan. Bilmiyor, hatırlamıyor.
Sadece bu terapilerle bilinçaltına inildiğinde fark edilen bir şey bu. Ve sonra görüyor ki o kedi nedeniyle hayatı boyu kediden korkmuş ve korkmamaya başlıyor.
Çok güzel.
Yani kedinin bıyıklarını yıllar sonra fark eden insanlar var. Görmemiş ki kediyi ama korkuyor.
Korkuyor.
Kedi onu tırmalamamış, <clears throat> ona bir şey yapmamış ama korkuyor.
Ona rağmen.
De benim burada eklemek istediğim minik bir şey var, izin verirseniz.
Evet.
Ben de hep köpeklerden korkardım çocukluğumda. Nedenini bir türlü bilemezdim.
Evet.
<clears throat> 18-19 yaşlarındayken bir gün evde sorguladım. Ben niye korkuyorum köpeklerden? Hani küçücük oyuncak gibi köpeklerden bile korkuyorum. Annem hatırladı. Aa dedi, sen küçücükken ev sahibinin kurt köpeği üzerine atlamıştı. Der demez o sahne gözümde canlandı.
Önemli.
Ben yerde yatıyorum. Simsiyah bir köpek, dil sarkıyor. Tabii oyun için atmış ama ben çok küçük olduğum için çığlık attığımı hatırladım. O kalmış. Yine devam etti çünkü herhangi bir tedavi yapılmadı ya da o zamanlar böyle bilinçli değildik.
Hı hı. Evet.
Gördüğüm anda yolumu değiştiriyordum.
Hı hı.
Evinde köpek olan hiç kimseye asla gidemiyordum.
Hmm.
Derken 30'lu yaşlara geldiğimde oğlum çok ısrar etti ve eve bir köpek alındı. Bir ay kadar yaklaşamadım ama bir ay sonra ben o hayvanı o kadar çok sevdim, o kadar çok sevdim ki Köpeklerin hiçbirinden korkmamaya başladım. Evlat gibi bağrıma bastım. Hepsine karşı da koruyorum filan üstelik. O zaman kendimde net olarak fark ettiğim şuydu.
Değil mi?
Korkunun tam karşıtı duygu sevgi. Yani acaba yerine onu koymak bu tekniklerle de mümkün mü?
Kesinlikle.
Ya da oraya mı gidiyor tedavi?
Kesinlikle. Zaten evrende iki şey var. İki bana göre çok önemli duygu var. Biri korku, biri sevgi. Korkunun zıttı şefkat gibi bazen anlaşılıyor ama değil.
Hı hı. Değil.
Korkunun zıttı sevgi.
Sevgi.
Yani sevgi, saf sevgi. O da bizim ruhumuzu beslediğimiz en büyük gıda.
Doğru. Doğru, en büyük gıda.
En büyük gıda. Yani ruhumuzu sevgi verdiğimizde, sevgiyi fazlalaştırdığımızda, her şeyin bir sevgi olduğunu kabul ettiğimizde, onun ne kadar yüceleştiğini ve evrildiğini görüyoruz. Bu beni çok etkiliyor mesela. Her şey sevgi.
Muhteşem.
Çok güzel.
Her şeyin özü sevgi.
Evet.
Peki Dilekçim, bir şey daha çok merak ediyorum. Bu hipnoterapistsin.
Evet.
Hipnoterapi nedir? İzleyicilerimize anlatalım. Çünkü ürken insanlar var duyunca.
Tamam. Doğru, doğru, doğru.
<laughs> Nasıl uyguluyorsun?
Doğru. Hipnoz, şimdi hep böyle bir sahne hipnozu algılanıyor. İşte pat dedi, kişiyi uyuttu, yatırdı filan.
Uyuttu, yatırdı, kesti.
Evet.
Benim aldığım eğitim öyle bir eğitim değil.
Hollywood filmlerindeki gibi.
Kişinin yine aşamadığı sorunlarda bilinçaltı derinliğine onu götürerek karşılaştığı, çünkü bilinçaltı çok sonsuz bir evren yani.
Hı hı. Evet.
Orada karşılaştığı olaylar ve kişiler onun sorunu çözümlemesine yardım ediyor mutlaka. Çünkü bilinçaltı sizi doğru yere yönlendiriyor.
Hı hı.
Tamamen terapi yapabilmek için yapılan hipnozu anlatacağım burada.
Evet. Evet.
Burada şimdi biz konuşuyoruz ya, beta frekansındayız.
Hı hı.
Biraz uykuya yakın moda alfa diyoruz. Sizlerin de bildiği gibi.
Hı hı.
Çünkü sizler de enerji terapistisiniz.
Evet, evet.
Onun bir altı teta, uyku hali. En derin uykuya da delta diyoruz. Şimdi ben Berrin'e bir hipnoterapi seansı vereceğim. Çünkü bir sorunu var aşması gereken.
Evet.
Önce kendimi alfaya indirmem gerekiyor.
Hı hı.
Kendimi alfaya indirmeden sizin hipnoz olmanız mümkün değil.
Öyle miymiş? Evet. Bu da güzel.
Çünkü alan tek.
Doğru.
Bilinç alanı tek.
Doğru.
Yani bunu şöyle düşünün. Büyük bir pastayı düşünün.
Tamam,
Evren
Hı hı.
tamam.
bu olsun. Buna bilinç diyelim.
Hı hı.
Biz ortasında olalım, merkezinde. Algılayabildiğimiz ne kadar? Minicik, mini minnacık bir dilim değil mi pasta dilimi?
Evet.
Evet.
Berrin'in de öyle, Mehtap'ın da öyle, benim de öyle. Peki benim algılayabildiğimin haricindekiler sizin de bilinciniz değil mi?
Evet. Doğru.
Doğru.
Ortak bilinçten işliyoruz.
Dolayısıyla kişi ben o moda indiğim zaman o da eğer yatkınsa tabii, istemezse asla değil. İsterse, istekliyse, kendini rahat bırakıyorsa, onun da telkin yöntemleri var.
İsterse.
Pardon,
Mutlaka.
kontrol yöntemleri var. Acaba yatkın mı değil mi? Ondan sonra hipnoza giriyor ve sorunuyla alakalı, ben tabii sorunu önceden bildiğim için ona telkinler veriyorum.
Hı hı.
Ve o bilinçaltı yolculuğunda bir takım olaylarla ve kişilerle karşılaşabiliyor.
Hı hı.
Geri döndüğünde o karşılaştığı olayları ve kişileri sorunuyla bir araya getiriyor ve bir çözüm üretiyor. Bir dakika diyor, benim bu sorunum işte 7 yaşında hiç bilmediğim bu kişilerle olan olay nedeniyleymiş diyor mesela.
Çok ilginç. Yani kişiler kendileri yakalayıp çözüyorlar.
Kendileri yakalayıp çözüyorlar ama kendilerini tabii ki rahat bırakıp, tabii rehberlikle, çünkü beni duyabiliyor, ben konuşurken beni duyuyor.
Sizin rehberliğinizde. Tabii sizin rehberliğiniz olmadan yoksa herkes evde kendi yapar. <laughs> Olmaz. Müthiş bir şey.
Fakat o kadar güzel ki bilinçaltı. Çıkmak canı istemiyor.
<laughs>
Mesela diyorum ki beni duyuyorsan sağ elin işaret parmağını kaldır, kaldırıyor. Ama şey halinde, alfa ve altı modda.
Devam ediyor.
O şekilde hipnoz çok enteresan bir yöntem ve bir uyanış.
<laughs> Ay, çok ilginç.
Ben uyanış olarak niteliyorum. Hani uyuma değil, bir uyanış.
Hı hı. Aksine uyanış.
Aslında biz bence bu dünyada biraz hipnozdayız.
Sanırım. Hiçbir şey fark etmiyoruz.
<laughs> Evet, galiba öyle.
Doğru.
Tam olarak şifalandırma nasıl oluyor bu seans sırasında? Ne yapılıyor?
Önce bir var olan durum var kişinin, bir de istediği durum var ya.
Tamam. Hı.
Var olan durumu ortaya koçluk yaparak çıkardıktan sonra istenen duruma ulaşabilmek için benim hangi teknikleri kullanmam gerekiyor?
Tamam.
Bir kere ben onu tespit ediyorum. Onu tespit ettikten sonra NLP ile alakalı yöntemimi uyguluyorum ve sonra da onu biraz hipnoza yönlendiriyorum. Hipnozla tamamen üstünden böyle bir cila gibi geçilip daha bir netlik kazanıyor sorun. Çözüme ulaşmayan hiçbir şey görmedim şu ana kadar.
Çok güzel.
Tek başına hipnoz mesela her şeyde etkili olabilir mi?
Yani tek seansta oluyor mu ya da hani
Olabilir. Olabilir tek başına etkili ama şöyle düşünün, uçak uzaya gidiyor mu?
Hı hı.
Çıkamıyor değil mi?
Doğru.
Çünkü
Çıkamıyor.
çıkamıyor.
teknolojisi çok uygun değil.
Ona göre.
Uzay mekiği gerekiyor.
Hı hı.
Aynen bu da öyle. Yani NLP'nin de hipnoza çok yardımcı ya da hipnozun NLP'ye çok yardımcı bir şey olduğunu düşünebiliriz teknik olarak. İkisi birlikte harikalar yaratır.
Yaratıyor.
Yaratır.
Başka şifa terapileriniz?
Tek seans mı demiştin Mehtapçığım?
Ha yani tek seansta şifalandırma olabiliyor mu?
Niye olmasın? Eğer kişi gerçekten istekliyse, gönüllüyse, çözmeye niyet ettiyse niye olmasın?
Gene kişi de bitiyor yani iş.
Yani başlarken şu kadar seans demek bence çok doğru değil.
Değil, evet.
Önce kişiyi tanımak gerekiyor ve o seansın onda ne etki ettiğini birazcık bilmek gerekiyor. Kişinin durumuna göre bir seans ya da üstü seanslar tabii ki olabilir.
Başka şifa terapileriniz var mı? Kısaca toparlayabilir miyiz?
Evet, ben çok mistik konularla ilgilendiğim için çok eskiden beri birazcık bunlara da yönlenmiştim. Çünkü büyüklerimden gelen böyle bir işte okuma, şifalandırma gibi şeyler vardı.
Oo.
Ve bir gün ben de düşündüğüm anda kendimi iyileştirebildiğimi fark ettim. Bir takım eğitimlere gittim. İşte bir tanesi biyoenerji, bir tanesi ilahi dokunuş, kozmik enerjinin çekilmesi ve kişilere aktarılmasıyla alakalı.
Harika, harika.
Bunları da uyguluyorum.
Onu duymuş.
Belki kişi yani fark etmiyor olabilir bunları ama tabii kişi istemeden enerji vermek doğru değil.
Doğru.
Yani kişinin onayı alınarak verilmeli.
Öyle olmalı.
Enerji seanslarım da var.
Çok güzel.
Ama ben bunları bir mix yapıyorum.
Harika. Çok güzel.
O daha güzel olmuş tabii.
<laughs>
Hoş bir şey olmuş.
Tek bir enerji var biliyorsunuz, yaradan enerjisi, başka
Doğru,
Evet.
bir enerji yok.
doğru, doğru.
Doğru, çok doğru. Son söz olarak ne alalım?
Son söz olarak şunu söyleyebilirim.
<laughs>
Yani şimdi olumlu düşünmek lafı çok klişe gibi geliyor ama gerçekten olumlu düşünmek gerekiyor. Hani bardağın dolu tarafını görmek gerekiyor. Bu bir polyanacılık değil. Sizin dilinizden telaffuz ettiğiniz kelimeye göre bilinçaltınız yönleniyor. Çünkü bilmiyor yani sizin bilinciniz, ağzınızdan çıkanın doğru ya da yanlış olduğunu. Ne çıkıyorsa sizi ona yönlendiriyor. Dolayısıyla doğru şeyler çıkarmak lazım.
Hatta mağları kesip attığını da biliyoruz.
Evet, doğru, doğru.
Evet.
Mağları da kesip atıyor.
Yapma değil, yap alır her şeyi.
Evet, evet, doğru.
<laughs>
Biz de sonra çocuklar niye kuduruyor deriz. Yapma diyoruz, uslu dur diyoruz.
Tam tersi olmalı halbuki, evet.
Koşma diyoruz. Ama yapıyor.
Evet.
Ah.
Haklılar.
Onun bilinçaltı koş olarak algılıyor
<laughs>
Haklılar.
çünkü.
Çok haklılar.
Çok doğru.
<laughs> Çok teşekkür ederiz Dilekçim.
Çok çok teşekkürler Dilekçiğim.
Ben de çok teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için.
<laughs> Sağ olun.
İkinize de çok teşekkürler.
Şeref verdin programımıza.
Sağ olun.
Sağ ol canım.
Sevgili izleyiciler, bugün yine Dilek Akay hanımefendiden doyumsuz bilgiler aldık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.